Oo, nerelerdesin sen ya?
Biz de seni Avrupa tırlarına terfi etti zannediyorduk. Hoş geldin.
Avrupa yollarının sürücüsü Kamil. Aslanım benim, hoş geldin. Otur hele.
Vay Kamil abiciğim, hoş geldin. Nasılsın ya?
Sağ olasın.
Lan ne itibarın varmış be. Bize masa falan silmek yok ha. Bak.
Kamil abi bizdendir. Çay mı abiciğim? Oldu.
Kamil, nerelerdesin yahu? <laughs> Özledik seni.
Babam.
Buyur baba.
Sağ ol. Nasıl gidiyor?
Nasıl gitsin?
Ya hayırlı haberler duyduk. Evlenmişsin, doğru mu?
Ya ne adamsınız be. Kamil gitti diye roman yazıyorsunuz.
Yok canım. Kamil'e biraz takılalım dedik, o kadar.
Kamil'cim kusura bakma, bir iş için gitmem gerek. Hadi eyvallah.
Güle güle.
Ben hemen geliyorum. Cengiz! Hani bana söylediğin bir iş vardı ya.
İş? Hangi iş?
Sefere gidiyorum da güneye.
Ha. Tamam mı?
Tamam.
Zaten baştan niye kabul etmedin onu anlamadım. Sefer ne zaman?
Öğrenirim.
Oldu.
Sen hiç merak etme.
Nasılsın babam?
<laughs>
Habire yokuşa vuruyor musun takayı?
Bizim emektarla dertleşe halleşe gidiyoruz işte. Ne yapacaksın?
Ya baba, biraz dinlensen artık.
Yakındır. Yakında dinlenirim. Yeter ki buranın feri sönmesin.
Çayları tazeleyin.
Üstüme vazife değil ama söylemeden duramayacağım. Cengiz'e bulaşma, sana yaramaz.
Yok be baba. Cengiz kötü adam değildir. Ne yapsın? Parayı kolayından kazanmak istiyor.
Yok Kamil, öyle kolaylık kötü eder adamı.
Malı aldırdım. Seferin ne zaman?
Yarın söylerim.
Bu seferki voli parlak. Böyle sürerse köşeyi döndüğümüzün resmidir. Ahmet'in dükkanını kullanıyoruz şimdi. Tahtakale'de tezgah kurduk mu her iş tamam demektir.
Başımıza bela gelmesin.
Ne belası Kamil. Şoförlükten kazandığın paradan eline ne kalıyor ha? Eriyip gidiyor. Senin derdin var. Açıl bize. Para mı? İş mi? Karı kız meselesi mi?
Karışma bana.
Gel bir el çevirelim.
Ben geldim.
Yemek yedin herhalde.
Yedim bir şeyler. Gene yerim seninle.
Aç değilim.
Ne yaptın bugün?
Misafirlerim vardı.
Kim geldi?
Bakkala borcumuz var, çırak geldi hesapla. Televizyonun bonosu için adam geldi. Yarın gene gelecekmiş.
Masraflar için. Bu da senin.
Ne istiyorsun?
Galiba saatin durdu sevgili kardeşim.
Hayır Turgut. Kenan'a her şeyi anlatmaya karar verdim.
Biraz geç kaldın
Beni de seyretsene.
Anlatsam da anlatma.